Herkese merhaba, aklınızda o parlak iş fikri var değil mi? Ama işte o ilk adımı atmak, nereden başlayacağını bilmek bazen en zoru bu oluyor. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. İşte tam da bu yüzden buradayız. Bugün KOSGEB'in o meşhur girişimci destek programını masaya yatıracağız. Her şeyi adım adım en anlaşılır haliyle anlatacağım.
O zaman hadi en temel soruyu soralım kendimize. Hayalinizdeki işi kurmaya sahiden hazır mısınız? Eğer içinizden kocaman bir evet geçiyorsa bilin ki bu yolculukta KOSGEB sizin en sağlam yol arkadaşınız olabilir.
Peki sürekli duyuyoruz. KOSGEB, KOSGEB nedir bu tam olarak? Hani o uzun resmi adı var ya, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı diye. Ha işte o. Ama kısacası şöyle düşünün. KOSGEB, Türkiye'deki girişimcilerin, yani sizin gibi hayallerinin peşinden koşanların arkasındaki en büyük güç. Tamamdır. Peki önümüzde ne var? Hızlıca bakalım. Önce KOSGEB fırsatını bir anlayalım. Sonra ben başvurabilir miyim sorusunun cevabına bakacağız. İki farklı destek yolu var. Onları karşılaştıracağız. Başvuru süreci nasıl işliyor ona değineceğiz ve en sonunda da şimdi ne yapmalıyım diyeceğiz. Hazırsak başlıyoruz.
Bu programın kalbinde yatan fikir aslında çok basit ve çok güçlü. Diyor ki, yeni bir iş kurdun, harika. Ama ilk aylar, ilk yıllar zordur. İşte KOSGEB tam o noktada devreye giriyor. Amacı o yeni filizlenen işletmenizin daha kök salmadan solup gitmemesi, yani sürdürülebilir olması. Hani o en kritik ilk adımlarda tökezlemeyin diye size uzatılmış bir el, bir can simidi gibi düşünebilirsiniz.
Geldik en can alıcı soruya. Tamam, destekler güzel de kimler başvurabiliyor? Bu kapıdan kimler geçebilir? Herkesin uyması gereken bazı temel kurallar var. Şimdi onlara bakıyoruz. İşte bu liste sizin için bir nevi oyuna giriş bileti. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. Birincisi, Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulmuş resmi bir işletmeniz olacak. İkincisi, bu işin direksiyonunda siz olmalısınız, yani en az %50 hisse sizin adınıza olacak. Üçüncüsü, son 3 yıl içinde başka bir şahıs şirketiniz olmamalı veya başka bir şirkette büyük bir ortaklığınız bulunmamalı. Ve son olarak belki de en önemlisi, KOSGEB'in girişimcilik eğitimlerini tamamlamış olmanız şart. Bu kutucukların hepsine tik atabiliyorsanız harika, yola devam ediyoruz.
Bakın programın kendi metninde ne diyor? İşletmelere iş kurma desteği ve iş geliştirme desteği sağlanır. Bu cümle aslında bir yol ayrımını işaret ediyor. Önünüzde iki seçenek var. Biri, işinizi sıfırdan kurarken size hoş geldin diyen bir destek, diğeri ise hadi şimdi vites büyütelim diyen bir destek. Gelin bu iki yolun farklarına bakalım.
İşte bu tablo karar anının röntgenini çekiyor. Sol tarafta iş kurma desteği var. En büyük özelliği ne? Geri ödemesiz, yani bildiğiniz hibe. Hemen hemen her sektör başvurabiliyor ve amacı o ilk kuruluş masraflarınıza merhem olmak. Sağ taraftaysa iş geliştirme desteği. Bu geri ödemeli, yani faizsiz bir kredi gibi düşünün. Herkese değil, daha çok imalat ve teknoloji gibi stratejik sektörlere yönelik. Amacı da adından belli, büyümeyi, projeleri finanse etmek.
Hadi ilk yolu, yani iş kurma desteğini biraz daha yakından inceleyelim. Buradaki amaç adeta inşaatın temelini atmak. O temelin ne kadar sağlam atarsanız üzerine o kadar kat çıkabilirsiniz. İşte bu destek tam olarak bunun için var.
Şu geri ödemesiz lafı kulağa müzik gibi geliyor, değil mi? Çünkü tam olarak öyle. Anlamı çok basit. KOSGEB size bu parayı veriyor ve geri istemiyor. Bu bir hibe. Özellikle işin en başında, nakit akışının en kritik olduğu dönemde bu, bir girişimci için resmen can suyu demek.
Peki rakam ne kadar? Eğer limited veya anonim gibi bir sermaye şirketi kurduysanız alabileceğiniz destek 20.000 TL'ye kadar çıkıyor. Eğer ben şahıs şirketi kurdum diyorsanız bu rakam 10.000 TL. Az değil. Düşününce o ilk resmi masraflar, belki birkaç aylık kira, bunlar için harika bir başlangıç parası. Ama durun, dahası var ve burası gerçekten çok önemli. Eğer kadın girişimciyseniz, 35 yaşın altında genç bir girişimciyseniz, engelliyseniz, gazi veya şehit yakınıysanız KOSGEB size bir de pozitif ayrımcılık yapıyor. Az önce bahsettiğim rakamların üzerine ekstradan bir 10.000 TL daha destek veriyor. Bu da alabileceğiniz toplam hibe miktarını gerçekten çok tatlı bir seviyeye çıkarıyor.
Tamam, temel atmayı konuştuk, şimdi vites yükseltme zamanı. Gelin ikinci yola, iş geliştirme desteğine bakalım. Bu destek artık hayatta kalayım yeter diyenler için değil. Bu ben büyüyeceğim, teknoloji üreteceğim, global pazara açılacağım diyen gözünü yükseklere dikmiş girişimciler için.
Ve rakam gerçekten dikkat çekici, tam 1,5 milyon liraya kadar geri ödemeli bir destekten bahsediyoruz. Evet, yanlış duymadınız, bu artık bambaşka bir lig. Eğer büyük bir üretim tesisi kurmanız, pahalı makinalar almanız, ciddi bir Ar-Ge ekibi oluşturmanız gerekiyorsa, işte bu destek sizin için oyunun kurallarını baştan yazabilir.
Yalnız bir dakika, bu devasa destek her önüne gelene verilmiyor tabii. KOSGEB burada çok stratejik bir seçim yapmış. Diyor ki, ben Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek katma değeri yüksek alanlara yatırım yapacağım. Yani eğer işiniz imalat, telekomünikasyon, bilgisayar programlama, bilişim veya bilimsel Ar-Ge gibi alanlardaysa tebrikler, doğru yerdesiniz. Bu destek tam da sizin için tasarlanmış.
Peki, diyelim ki bu desteği aldınız. Bu parayla ne yapabilirsiniz? Aslında sorunun cevabı şu. İşletmenizi bir üst lige taşıyacak ne varsa. Ekibinizin maaşları, üretim için o hayati makine ve teçhizatlar, ihtiyacınız olan yazılımlar, hatta ürününüzü dünyaya tanıtmak için pazarlama giderleri. Neredeyse tüm kilit büyüme kalemleri bu destek kapsamında.
Harika. Destek türlerini, miktarları anladık. Ama akıllardaki o malum soru. Peki bu işin bürokrasisi nasıl? Başvuru süreci göz korkutucu mu? Hemen söyleyeyim, gözünüz korkmasın. Aslında her şey belirli adımları olan sistematik bir yol haritası ile ilerliyor.
Özellikle bu büyük olan, yani iş geliştirme desteği için süreci 4 aşamalı bir maraton gibi düşünebilirsiniz. Birinci adımda online başvurunuz yapılıyor ve ön kontrolden geçiyor. İkinci adımda projeniz bir kurul tarafından masaya yatırılıp puanlanıyor. Üçüncü adım, eğer yeterli puanı aldıysanız sahaya çıkıp projenizi bir jüriye anlattığınız sunum aşaması. Ve son olarak dördüncü adımda tüm projeler aldıkları puanlara göre sıralanıyor ve bütçe dahilinde desteklenecek olanlar ilan ediliyor.
Evet, programın röntgenini çektik. Tüm ana hatları artık biliyoruz. Şimdi geldik en önemli yere. Ben ne yapacağım şimdi sorusunun cevabına. Tüm bu bilgilerle sizin atmanız gereken o ilk adım ne olmalı?
İşte her şeyi tek bir karede özetleyen o kritik tablo. Kendinize şu soruyu sorun. Ben kimim? Eğer ben yolun başındayım, küçük ama sağlam adımlarla başlamak istiyorum ve ilk masraflarım için geri ödemesiz bir can suyuna ihtiyacım var diyorsanız sizin yolunuz belli. İş kurma desteği. Ama eğer benim projem büyük, teknoloji ve imalat odaklı, hedefim hızla büyümek ve bunun için büyük, geri ödemeli de olsa bir finansman lazım diyorsanız o zaman hedefiniz iş geliştirme desteği olmalı. Ve şu zamanlamaları sakın unutmayın. İş kurma için şirket kurulduktan sonraki ilk bir yıl, iş geliştirme içinse ilk 3 yıl içinde başvurmanız lazım. Zamanlama her şeydir.
Evet, bu yolculuğun sonuna geldik. Artık pusulanız elinizde. Şimdi top tamamen sizde. O aklınızdaki parlak iş fikri, masadaki bu iki yoldan hangisine daha çok yakışıyor? Vereceğiniz cevap sadece bir başvuru formunu doldurmakla kalmayacak, hayallerinize giden yolun ilk ve en kritik virajını nasıl alacağınızı belirleyecek. Şimdi düşünme zamanı.